İyi akşamlar sevgili futbol severler. Biraz gecikmeyle de olsa N Futbol'da hocalarımızla birlikte karşınızdayız. 26. haftanın kapanış maçı son haftaların, belki de son ayların en enteresan mücadelelerinden birine sahne oldu İzmir'de. Göztepe 2, Galatasaray 3. Galatasaray 6 hafta sonra galibiyetle tekrar tanıştı ve bir nefes aldı. 13. sıraya bu galibiyetle tırmandı Sarı Kırmızılılar. Bu karşılaşmanın yorumları için hemen hocalarımıza dönelim. 1-0 öne geçmişti 3. dakikada Galatasaray. Sonra 2 penaltıyla ev sahibi 2-1 yaptı. Ardından 2 penaltıyla Galatasaray 3-2 yaptı. Hakikaten anında klasik maçlardan, unutulmaz maçlardan birine tanıklık ettik. Önder Özen, nasıl yorumlayacaksınız mücadeleyi? Bu galibiyete çok ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Büyük 20 bin seyirci önünde böylesine bir atmosferde ki işler kötü giderken geri dönebilmesini nasıl açıklayacaksınız? Hangi koşullara bağlayacaksınız?
Aslında maç başladığı andan itibaren ilginç seyredeceğini anlamış olduk. Çok sayıda tezat durumlar gördük aslında. Galatasaray takımı Sayın Torrent geldiğinden beri oyunu geriden kurmaya çalışan, topa daha fazla sahip olmaya çalışan bir ekip. Ama Göztepe'de ligimizin en dinamik, önde baskısını son derece kuvvetli ve enerjik yapabilen ekibi. Böyle olunca Torrent o baskıyı kırabilmek için rakibi üzerine çekip arkada sanki kaleden oyuna başlayacakmış gibi yüksek atmaya çalıştılar. Bunu denediler. Ama işin ilginç tarafı Göztepe onu da kırdı. Yani topun düştüğü yerde de 3'e 3 olmasına rağmen tabii arkadaki stoperlerin yüksek top becerisinin yüksek olması. İşte Atınç çıkıyor, Aslan Agiç çıkıyor topa. Obina inanılmaz dinamik bir oyuncu. Her yerde, her saniye her yerde yani.
Soner'le Obina her yere yardım ediyor.
Sanki Obina iki kişiymiş gibi.
Katılıyorum hocam.
Düşen top nereye düşse orada Obina'yı gördük.
Bir var, evet.
Galatasaray orta sahası dinamizmden epeyce uzak. Gerek Erick Pulgar, gerek Taylan, gerekse Halil. Onların önünde oynayan Halil. O düşen topları alma konusunda sıkıntı yaşayınca Galatasaray çok erken bir golle öne geçmiş olmasına rağmen, ki o da oynadığı oyuna tezattı aslında, oyunda çok belirgin üstünlük aldı Göztepe takımı.
Ev sahibi.
Ve ilk 45 dakika neredeyse çıkarmadan baskı yaparak çok belirgin bir oyun üstünlüğü kurarak 45 dakikayı götürdü. O bölümde Göztepe kazansa bizse kimse neden böyle oldu demezdi. Göztepe'nin hakkı olduğunu herkes teslim ederdi. Bu arada maçın yıldızlarından bir tanesi Göztepe'nin taraftarı. 90 dakika bir saniye durmaz mı? Bir saniye.
Bu kadar mı oyun içinde olunur?
Bu kadar yani futbolda bilerek yani müdahaleleri, tezahüratları hep oyunun içindeler.
Onlar da atmosfere gerçekten ciddi anlamda bir renk kattılar ki ligimizde görmek istediğimiz dolu tribünler ve yüksek atmosferdir. Onu sağladılar. İkinci devre Galatasaray bir değişiklik yaptı. Bir tarafıyla akıllıcadır. Neden? Şimdi oyunu geriden kurmak istersiniz başlangıçta. Karşınızda taptaze bir takım var. Gelirler. Dönersiniz kalenize, başınıza dert alırsınız. Ama rakip biraz yorulduktan sonra 45 dakika o sert baskıdan sonra Galatasaray biraz oyunu geriden başlatmayı denedi. 4 dakika sürdü.
İkinci yarının ilk 4 dakika.
<laughs> İlk 4 dakika, sadece 4 dakika sürdü. Onu da kırdı Göztepe takımı. Galatasaray 1-2 defa gitti kaleye ama onu da kırdı. Yine üstünlük aldı. Penaltılar var. Var var. Bu kararlar da mutlaka kamuoyu tarafından tartışılacaktır. 4-5 tane penaltı çalındı. Biri iptal edildi.
Biri geri döndü.
<laughs> 4 tane penaltı golü izledik.
5 penaltının 4'ü VAR'la verildi.
Tabii VAR'la verildi.
Yo, birini...
Tam 4'ü VAR'la verildi.
Ha tabii iptal ettiğiyle evet. Bir tek Taylan'ınkine direkt çaldı.
Evet. Değişiklikler oldu. Uzatmayalım. Süremiz de çok uzun değil. Ama Galatasaray bir büyük takım refleksi gösterdi. Nedir o? Oyunda kalmak. Yani skorun artmasına müsaade etmedi. Oyunda kaldı. Tek farklı giden bir oyunda üzerinizde Galatasaray forması, Beşiktaş forması, Fenerbahçe forması, Trabzonspor forması varsa bir şekilde şansınız da var demektir. Galatasaray o olasılığı sonuna kadar kovaladı. Ha, büyük bir enerjiyle mi? Hayır. Büyük bir teknik farkla mı? Hayır. Büyük bir taktiksel dehayla mı? Elbette hayır. Ama kovaladı. Gomis girdi. Oyuna o bir şeydir, bir güçtür.
Bir psikolojik şey oluşturdu değil mi oyunda?
Caydırıcı bir güçtür. Bir takım. Psikolojik üstünlüktür. Doğru.
Gomis girdi oyuna.
Biraz öyledir. Onun varlığı da etkili oldu. Ve Galatasaray son bölümde oyunu oraya götürürken zorlanmadı. Aldı üstünlük. Son birkaç dakikada uzatmalar falan o bölümde aldı üstünlük. Daha yüksek enerjiyle oynadı Gomis'ten sonra. Ceza sahasının içine düşen toplar, penaltı kararları, Gomis'in temiz vuruşları 3-2 kazandı. Şimdi Nestor El Maestro'ya sorun, izah edemez. Nasıl yenildik? Kendi kendine soracaktır sabaha kadar, uyumayacak. Tesise gidecek, uyumayacak. Sayın Torrent'e sorun. O da kolay kolay izah edemez.
Ama bulur cümle.
Bu cümle bulur tabii.
Kazanan taraf.
Maestro da bulacak cümle. Biz de arayacağız, bulacağız belki ama kolay izah edilecek bir maç değil. Her şeye rağmen renkli bir futbol akşamı oldu diyebilirim. Yani gerek skoru, gerek penaltılar, gerek işte dramatik yapısı sağlam. Öne geçer Galatasaray, sonra geriye düşer, sonra yakalar, öne geçer.
Geri gelir.
İlginç bir akşam oldu.
Bir ekleme size vereyim mi Metin abi?
Tabii.
Ben bütün söylediklerine katılıyorum Önder Özen'in ama 72'deki iki değişiklik Bence bozdu Göztepe'yi.
Göztepe'yi değil mi? Evet.
Yani Jahovic, Di Santo, Aytaç, Soner.
Katılıyorum.
Ya biraz daha bekleyebilirdi. Golün hemen arkasından bunu yapıp tamamen elini açtı.
Doğru.
Kartları açtı, Galatasaray geldi.
Çünkü sıcak bir maçtı.
Evet.
Yani böyle
Soner özellikle çıkar mıydı bilmiyorum.
bu sıcak maçlarda sonradan oyuna girmek çok kolay iş değildir. Ben bazen söylerim, sahaya girersiniz ama oyuna giremezsiniz. Biraz öyle oldu Yavuş'la Aytaç Kara'nınki.
Değil mi?
Onu şey çünkü çok sıcak bir atmosfer, oyun sıcak. Bir de şu olduğunu düşünüyorum. Göztepe oyun olarak da skor olarak da üstündü. Bu hep böyle devam edecek şeyine girdi Göztepe takımı. Yani biz bugün yenilmeyiz dediler. Öyle baktı Göztepe takımı.
2-1'den sonra.
2-1'den sonra o da biraz işi değiştirdi. Psikolojik olarak değiştirdi. Gomis'in girişi ve varlığı, pozisyonu, duruşu bu etkidir.
Değil mi? Psikolojik baskı yaratıyor rakipte.
Psikolojik etkidir tabii. Kabul edelim, son 10-15 dakikalık bölümde Galatasaray'ın oyuna bir katılışı vardı. Hep oyun içinde kalış dediği hocanın o. O 10-15 dakikada bir vites yükseltti bir şekilde. Bana göre Emre Kılınç'ın bana göre daha önce girmeliydi. Onun çabukluğu, toplu olan çabukluğu biraz markajdan çıkabildiler ve oyunu kurabildiler.
Katılıyorum.
Ama nasıl 3-2'ye geldi onu anlamadım. Yani adı oyun olan her şeyde bu espri var. Adı oyun olan şeyde hep şans faktörü, enteresanlık, maç hikayeleri, senaryoları var. O da onlardan biriydi bugün bence Galatasaray'ın lehine dönen.
Ama şunu söyleyebilir miyiz? Devre arasında kısaca değindik. 1-1'den sonra acaba Sayın Torrent neyi amaçlayacak diye 2-2 ile yetinmedi Galatasaray. Yani en azından sahadaki oyuncular 3-2'yi istediler ve sonunda da aldılar bunu.
Atmosfer öyleydi. Maçın bugün havası öyleydi.
Ya
Hocam sadece atmosfer mi acaba? Yani bazı maçlar vardır. Yani bazı rakiplere karşı oynarken maçın başını kazanamazsınız. Müsaade etmezler. Yani daha doğrusu şöyle. Maçın başında alırsın skor olmaz. Devam edilemez yani.
Tabii süre çok uzundur esas.
Aslında Galatasaray öne geçti 1-0.
Tabii tabii.
Bakın iki golle geri döndü. Penaltı menaltı döndü. Bir şekilde.
top oraya geldi.
Yani Göztepe ile oynarken hakikaten yani bazı takımlar için kullanılır bu tabir. Dişçi koltuğuna oturtuyorlar sizi. Bir kere acayip enerjik bir takım.
Çok.
Çok dinamik ve birbirine çok bağlılar.
Sivas için kullandı.
Farklı dinamizm var ama ikisinde.
Yani kopmuyorlar şeyi. Yani oyuncular, yani bu oyuncuları bir arada bir takım haline getirmek kolay gibi gözükmüyor. Çok bağımsız tipte oyuncular var ama bir şekilde takımlar ve 11 kişi birlikte hareket ediyor. Bakın süper nitelikli bir birliktelikten bahsetmiyorum. Büyük bir kaliteden bahsetmiyorum ama yani Göztepe'yi kırmak, bükmek kolay değil. Bakın kaybediyor maç ama oyunu kolay kolay kaybetmiyor. O sebeple Göztepe'ye karşı oynarken maçın başında oyunu almak, bütün kartları açmak, bütün elinizde avucunuzda ne var ne yok hepsini masaya koymak doğru bir fikir olmayabilir. O yüzden ilk devre bittiğinde ben jimnastik yapıyoruz. Ne olabilir? Göztepe ne yapacak? Galatasaray ne yapacak? Benim aklıma şu geldi. Bir 10 dakika 15 dakika daha böyle gider. Ondan sonra Galatasaray daha fazla topa sahip olmayı dener diye düşünmüştüm.
Kazandı.
Doğru.
Yani belki de maçın sonu için Bilemem. Yani belki de böyle elinde avucunda ne varsa onu maçın sonu.
Tabii. Bir de hocam atmosfer hiç düşmedi yani.
Düşmedi.
Göztepe'de oyun stilini değiştirmedi. Sonuna kadar böyle gitti oyun.
Topa sahip olma 85'ten sonra Galatasaray'a geldi.
Tabii.
Gerçi 115'te bitti maçta.
Evet, 115'te bir 20 dakika
Yani oraları Galatasaray önde. Hocam sizi rakamlara yollarken Metin Tekin'e de şu soruyu sorayım. Peki bu galibiyet ileriye dönelik, yani bu kara bulutların biraz olsun dağılmasını sağlayacak mı? Mesela Rize maçı geliyor. Hava değişecek.
sağlayabilir tabii ki, sağlayabilir. Hakikaten 141 gün sonra deplasmanda kazanmış Galatasaray. Bilmiyorum kaç maç sonra kazandı. Puan, 3 puan.
6 maç sonra.
Yapan oyun falan olmayacak. Maçın hikayesi ve 3 puan Galatasaray'ı Rize maçında farklı yere getirebilir.
Hızlı bir yorum alalım. Süremizin sonuna gelmişiz Önder Özen.
Yani burada çok çarpıcı rakamlar yok. 2.18 gol beklentisinin 1.60'ı penaltı. 1.60'ı penaltı. Aslında Galatasaray'ın bir şeyinde işte
0-6.
0.6 0.7 gibi bir gol beklentisi var Göztepe'nin. 10 pas üstü dizi kimsenin işi değildi bugün. Hiç orada değillerdi. Şurada enteresan rakamlar var. Hücum bölgesinde pas oranı, pas ve isabet oranı. 133 pas, 66 pas.
66 pas. Son bölümdedir.
Devre bittiğinde, tabii o son bölümde oluştu. Devre bittiğinde konuştuğumuzda ilk yarım saat itibariyle Göztepe'nin 155 tamamladığı 155 pas vardı. Galatasaray'ın 43. Normalde Galatasaray'ın oyun pratiği o değil. Göztepe'ninki de bu değil. İşte o yüzden tezatlıklarla dolu bir maç olduğunu söyledim.
Kesin açıklamak zor yani 66 hücum alanında pas yapan takım 3 gol attı deplasman.
Evet. Bu pas isabet oranı büyük oranda Göztepe'nin korkunç baskısı sayesinde düştü. Ama burada Galatasaray antrenör ekibinin de bir seçimi söz konusu. Bu rakamı buraya getiren. Normalde bu Torrent için kabustur. Bu rakam.
Kendi oyunu böyle bir sayıyla açıklamaz.
Tabii izah edemez, etmez. Antrenmanda bile istemez yani. Başka bir şey var mı diye bakalım. Ha bu arada şeyi bakacağım.
Son saniye.
Son olarak bakalım, süremiz dolmuş çünkü
Bağlanıyoruz.
Tamam, dolduysa.
haber çok yoğun. Bugün bu kadarla noktalıyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.